Selamlar, ben kou. Last of Us Part bir bölüm dörde hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Şimdi bir, iki, şunu arkadan öldürebilirim bence. Heh. Başka bir ve orada iki gözüküyor. Şunu yapayım. Şuradakini öldürelim.
Sağında.
Sağımda mı? Ha, burada da varmış be. Vay be, her taraf dolu. Sakın. Hadi bakalım. Aa, mermi. Güzel. Burada var bir tane. Ne kadar var daha? Bir de orada var. Üf, dolu buralar, dolu. Şunu bir öldüreyim. De. Nerede o şimdi? Orada, tamam. Aha, orada da var bir tane. Allah Allah. Her taraf dolmuş taşıyor ya. Şunu arkadan. Çakı yok. Çakı yok. Yapabiliyor muyum? Çakı yapabiliyor muyum acaba? Ha, yapabiliyorum. Tamam tamam. Ama bir tane mi? Daha bir sürü takırdayan var. Ah, şuradaki ne? Ay. Burada bir tane var. Şunu öldüreyim bari. Ya da daha yakında. Aa, karar veremedim. Şuradakini öldüreceğim. Nerede? Orada. Yok. Beni göremezsin. Ya da duyamazsın. Geber. Aa. Loot var mı? Lütfen. Çakı yapacak mı? Loot verin bana. Burada kimse yok gibi. Biraz şöyle hızlı yürüyebilirim. Aslında şu dikkat dağıtmaca da yapabiliriz. Ama şimdilik bir loot aramam gerekiyor. Kasa mı lan bu? Yok, değilmiş. Orada bir tane var. Onu gördüm. Başka nerede var? Orada bir tane var. Orada bir tane var. Şuraya bir gireyim. Aa, hay senin.
He. Geber. Ha, kasa var. Kasa var. Kasayı açmamız lazım. Tamam, biliyorum. Bunu da al. Kasayı açmak lazım şimdi. Şifreyi bulalım. Aha, loot. <laughs> Yapabiliyor muyum? Hayır. Kasanın şifresi nerede ki? Bunlar neredeydi? Şu tarafa gitmem gerekiyor. O tarafa hiç bakmadım. Kesin orada. Dur, buradan çıkış yok. Gizlice beni fark etmeyin lütfen. Yakınımda dur. Orada, tamam. Şurada da bir tane var galiba. Sesi geliyor. Aa, yiyor. Arkadan bunu alalım. Aha, mermi düşürdü. Severim. Doluymuş ama. Gerçekten dolu. Allah Allah. Tesi, <laughs> Tesi takırdayan zannettim. Öyle bir duruyor ki kadın. Kasanın şifresi neredesin? Belki buradadır. Aha, buldum galiba. Kitap evindeki direkt kasanı kullan kasanı kasanı kullanmamıza izin veriyor. Bu gece kapattığında eşyalarımı oraya koy. Evet, kasanın şifresi. üç kırk üç yetmiş sekiz üç kırk üç yetmiş sekiz üç kırk üç yetmiş sekiz üç kırk üç yetmiş sekiz. Tamam tamam. Şimdi kasayı açıp gidebiliriz. üç kırk üç yetmiş sekiz. Unutmayacağım, tamam. Ha, orada da bir tane varmış koşucu. Atla. Gizlice kasanın oraya.
Güzel ölmüş. Heh. Ee, şifreyi unuttum. Bir dakika. <laughs> Bakmamız gerekecek şifreye. Neydi? üç kırk üç yetmiş sekiz. Açsana oğlum. üç kırk üç. Dur şuradan şey yapak. kırk üç kırk üç kırk üç. Neydi? yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. Tamamdır. Açıldı. Düzgün bir şey ver lütfen. Bu mu yani? Bu da güzel ama ben bunu beklemiyordum. Bari çakı yapacak bir şey verseydin yani. Of. Belki şurada bir şey vardır. Çeki test. Yok. Boş. O zaman dikkat dağıtmacı yapıyoruz. Ama şu şeyi arkadan öldürsem iyi olacak, koşucuyu. Onu bir öldüreyim, ondan sonra gidebiliriz. Onu öldürmek canım istedi. Şu takırdayanlardan nefret ediyorum. Ne taraf arkası dönüktü bunun? Ben yokum. Ben yokum. Okey. Şöyleydi galiba. Ay, ses yapıyordum ha. Şu test de hiç yararlı olmuyor bana ya. Ee, burada hani yok muymuş lan? Ben yanlış mı gördüm? Artık gayipten görüntüler de görmeye başladım. Neyse gidelim o zaman. Fazla oyalandık zaten. Neredeydi bu? Ha. Orada bekliyor. Şuradan bir tane daş atsam gider bence. Ay, yanlış yer. Bak. Şurada ne varmış bak bakayım bir.
Hadi defol. E alamıyor muyum? Neden? E, niye? Hepsini öldürmem mi gerekiyor? Geliyor. Gelme. Yokum. Şimdi ikisini bir araya çeksem. Bundan sonra molotof atsam olur bence. Yapabilirsem olur. Hadi git oraya. Hadi. Yallah. Sen gittin mi? Yallah. Geberin. Geber. Lütfen. Rica ediyorum. Bu arada benim olduğum yere mi geliyor? Yo yo tamam. Ölü. Geber. Gebermedi mi? Aman. Silahım nerede lan benim? Nerede bu? Burada. Nerede lan gerçek? Ha orada. Kafanı var ya senin. Geberdi mi? Bu kadar mıydı? Ha, iyiymiş. Şükürler olsun gidebiliyoruz artık. Ama loot. Loot var mıdır? Bakalım. Bakmadan olmaz. Bunda yok. Bunda da yok. Var mı? Yokmuş, tamam. Gidebiliriz. Oh şükür be.
Tamam gel hadi.
Ben çıkarım ilk. Defolun. Allah. Gelsene lan. Takıldın mı oraya? Öl istersen orada.
İyisiniz değil mi?
Geliyor mu? Yoksa gelmiyor mu? Kalacak galiba oraya.
Bayağı iyisiniz.
Ona şans ve elimizde fazla.
Sesi yakından geliyor oğlum. Ha tamam geldi. Hadi gidelim.
Ne taraftan Tess?
Aa, kongre binası şu tarafta.
Çömeldim bir dakika. Tamam. Ama şu taraflara bir bakayım. Bekle. Ha bak. Allah cezanı. Ödüm koptu. <laughs> Ne falan.
Koşucular!
Hey, geride dur.
Ödüm patladı lan. Nerede? Geber. Allah Allah, bir daha mı var? Var mı? Bitti mi? Bu kadar mıydı? Oh be. Ay, ödüm patladı çok kötü. Niye her taraf bunlarla dolu ki? Ay, niye diye sordum bir de. <laughs> Ha, bir şey yapacağız. Dur bakayım etrafa. Loot var mı bari öldürdüklerimde? Bunda yok. Ötekilerde de yoktu. Tamam.
Hadi bakalım.
Gene puzzle'a başladık desene. Yürüsene be. Heh. Tamam.
Tırmanın.
Mermim kalmamış lan. Tut. Not var. K B E güvenlik broşürü, Salgın Kontrol Merkezi bu Cordyceps beyin enfeksiyonu K B E broşürünü hastalığı önlemek ve farkındalığı arttırmak amacıyla hazırladı.
Tamam.
Arka plan, Cordyceps mantarı parazit benzeri bir yapıya sahiptir ve konağın zihniyle davranışlarını değiştirir. Yakın zamana kadar sadece böcekleri ve bazı eklem bacaklıları etkilemekteydi. İnsan konakları hedef alabilen yeni türler ortaya çıktı. Bulaşı, K B E bulaşımının iki, bilinen iki yolu. Cordyceps'in yaydığı sporları solumak, K B E taşıyıcısının vücut sıvılarıyla genellikle de ısırılma yoluyla bulaşım. Kuluçka. İlk enfeksiyon paraz- sonrası parazit bir iki gün süreçte konağın beynine doğru ilerler. Cordyceps konağın tüm bedensel işlevlerini ele geçirdiğinde kuluçka sonlanır. Birinci aşama K B E. Belirtiler. Birinci aşama K B E hastaları değişken ve hırçın davranışlarda bulunur. Etraftakiler, etraftaki herkese saldırırlar.
Niyetinde mantar koş, e, konağın dokusundan çıkarak havada yayılan sporlar sayar. Tedavi, K B E için ne aşı ne de kuluçka sürecini uzatacak bir yöntem bulunmakta. Teşhis, K B E kan ya da mikroso-, mik, bunu okuyamıyorum. Mikroskobik, e, görüntüleme testleriyle genellikle kulu-, kulaktan yapılan teşhis edilebilir. Kontra, kontraksiyon, e, sonrası birkaç dakika içinde bu testlerin sonucu pozitif çıkacaktır diyor. Ha. Odun varmış bir de. Bu mu yani? Bir notla bir odun mu bıraktınız? Allah Allah. O kadar savaştan çıkıyoruz ya. Çok da gereği vardı sanki.
Joel, buraya gel.
Ha, geldim.
Buradan geçebiliriz. Geliyorlar mı?
Zombi mi geliyor? Çabuk olun lan. Hiç uğraşasım yok onlarla.
Biliyorum.
Tamam yeter, geç hadi.
E ben? E ben? E ben?
Kapa çabuk.
Ha, tamam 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 tamam. Gidek buradan hadi.
Ayakkabında bir şey var.
Ayakkabını Cem sevmiş Joel. Hadi gidek. Hadi.
Tamam. Buradan nasıl çıkacağız?
Çıkarak. Ah ah ah. Loot lazım. Aa.
Marlene bağışık olduğunu mu düşünüyor?
Bekle.
Yani öyle olduğuna inanıyorum.
Loot yok mu lan? Neden ya?
Nasıl ısırıldın ki? Hastalıklılarla karşılaşman için ücra bir yere gitmiş olman lazım.
Şurası açık gibi.
Evet. Gizlice çıktım.
Var.
Yatılı bir askeri okulda kalıyordum.
Gizlice mi çıktın?
Şehri keşfetmek istedim.
Şimdi alabilirim. Aferin mal.
Hastalıklılarla A V M'de karşılaştım.
O bölgenin yasak olması lazım. İçeri nasıl girebildin ki?
Yani girdim.
Oo, silah geliştirme.
Neyse, şu koşucu dediklerinizden biri de beni ısırdı ve buradayız işte.
Ha.
Anladım.
En sevdiğim silah bu. Bunu geliştireceğim.
Isırıldığında Marlene'le miydin?
Hayır.
Hmm. Şimdi kapasite, ateş hızı, ateş hızı.
Sonra yardım istemek için gittim.
Tanıdığım Marlene seni çoktan vurmuştu.
Neredeyse vuruyordu. Umarım Marlene iyidir.
Merak etme. Ona bir şey olmaz.
Ee, ondan sonra cihazım. Bunu ne ara yaptım bilmiyorum. Şunu da yapalım.
Başka bir şey yapamıyorum. Şimdi altı patlar. Buna da ikisini de yapak. Yeter herhal. Yeter. Bunu da. Tamam. O kadar iş görür ya.
İşimizi görür gibi.
Aynen. Tamam gidelim. Loot. Hemen verin. Var mı? Yok. Cimriler. Bu oyun neden bu kadar cimri ya? Hangisine girek? Bu mu bu mu? Ben bunu seçiyorum. Daha yakın çünkü. Gene mi yok loot? Bir de ötekine girek. Dur ya da şuradan gireyim. Aha loot. Severim. Ha, bu kapı da buraya çıkıyormuş zaten. Şimdi yukarı doğru çıkak. Başka bir şey kaldı mı? Allah cezanı, ne yapıyorsun?
Pardon, pardon. Ben yaptım.
Tess.
Bir tane vurayım mı?
Özür dilerim.
Sorunumuz azalır. Bir tane vurayım.
Gel yakınımda.
Sorunumuz azalır işte. Vallahi. Yok bir şey, hadi gidelim.
Eski bir müze.
Elinin körü.
Buradaki çoğu şey yüzlerce yıllık.
Aa. Yok. Aa var. Bu mu yani? Aa, çakı yapabiliyorum. Bu iyi bir şey. Dur şu taraflara da bakayım.
Ağzına sıçayım.
Niye? Ne oldu? Cel. Tüm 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 tüm.
Tamam, kafalara dikkat. Hadi geçin, geçin, geçin.
Geç geç geç.
Hay ben senin.
Sol!
E ben ne yapacağım?
Sol!
Sorun yok.
İyiyim iyiyim.
Tamam. Yanınıza geleceğim.
Buradalar!
Gelmeyeceğim.
Tess.
Koş! Koş!
Gelmeyeceğim. Gelmek istemiyorum yanınıza. Öf gene bu takırdayan ya. Ah, nereden gideceğim ben? Ha, şuradan varmış.
Tess.
Selam. Şimdi cihazım. Kimse yok gibi.
Benim bir tane çakım var sadece. Allah cezanı. Ödüme çıkılır mı lan öyle? E takı... Aa! Çakıyı da şimdi harcadım. Loot verin. Ee, selamünaleyküm. Loot istiyorum. Bir, iki, iki tane mi var sadece? Koşucu yok yani. İyi. Bunlar beni görmezler ki. Körler bunlar. Not mu? Yok, bir şey yokmuş orada. Çekil lan. Ben şuradan kaçıyorum. Ama loot varsa. Üf. Şurada bir geçeyim. Bir loot var mı bakayım. Ay şuradan ses duyarlar mı ki? Cam kırıkları var ama. Şöyle yandan geçecek. Loot varsa çok iyi olur.
Tess.
Tess. Kaçmışlar direkt. Ne ara kaçtınız la? Hiçbiri buna yakala... Hiçbir takırdayana yakalanmadan mı? Bu kadar mıydı yani loot'ta? Aa, şurada bir kapı var. Takı yapabiliyor muyum? Hayır. Çok güzel. Aç. Ne? Bana çakı lazım. Çakı istiyorum. Loot kaçırıyorum şu anda. Of ya. Başka gezilecek yer var mı? Yok. Çok güzel. Mükemmel. Gidiyorum lan. Lootunuza da size de. Size kalsın. Nerede bu? Şurada. Oy. Defol. Yürü lütfen. Arkamda da bir tane var. Gelmeyin oğlum. Sevmiyorum sizi. Hadi görüşürüz. Siz yolunuza, ben yoluma. Loot var mı orada? Varsa inerim. Yok gibi. İnmeyeceğim. Ay. Ses geliyor yukarıdan çok fazla. Gitmesek mi? Gitmeyek. Metin iki sesleri gibi. <laughs> Arkadan öldürür müyüm bunu? Ses yapmak istemiyorum. Görür mü beni? Bence görmez. Salak nasıl olsa. Yallah. Görmedi. <laughs> Hayt. Geber. Ha, daha fazla ses geliyor. Mermi, mermi, mermi. Mermi bıraktım. Oo, güzel öldürdün.
Ben iyiyim.
Çocuklar buraya gelin.
Eli bu.
Vuramıyorum. Vuramadım. Bir daha. Olmuyor. Aa, daha fazlası var. Daha fazlası var. <laughs> Oğlum. Ee, alt F dört mü çektim? Ne yaptım? Ne yaptım oğlum? Daldım. <laughs> Nereden başlatacak acaba? Direkt kaosun ortasından başlatmasa da. Ee, oradan başlatmış. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.